Hüma bak.
Dokunma bana. Ne demek seni istiyorum? Sen ne ima etmeye çalışıyorsun?
Ben senin iyiliğini düşünüyorum.
Tehdit ederek mi? Korkutarak mı?
Hüma bak, başın gerçekten belaya girebilir. Seni düşünüyorum. Kızımızı düşünüyorum. İnan bana.
Ne yapacağım ben şimdi?
Önce sakin olacaksın. Ben senin yanındayım. Şimdilik durumu biraz bertaraf ettim.
Ya o komiser ne olacak?
Komiser ben de merak etme. Yalnız kimseye bir şey söylemeyeceksin. Eve polis gelebilir. Tek kelime bile etme ve her şeyden haberim olacak. Ancak böyle kurtulabilirsin. Anlaştık mı? Hüma, bu sefer güven bana. Lütfen.
Tamam. Allah kahretsin, tamam.
Ne görevdi be komiserim?
Değil mi? Geçmiş zaman işte. Ben de baktıkça ilk yıllarımı hatırlıyorum.
En azından hatırlayacak bir şeyim var.
Oğlum sen de bırak artık be. Olan oldu. Hayatını kur, işine gücüne bak.
Söylemesi kolay. Ben böyle harcanacak adam mıydım ya? Aziz Alkan hayatımı mahvetti benim. Kuracak bir şey mi kaldı?
Ne yapacaksın peki? Aziz'e savaş mı açacaksın?
Açtım bile.
Yapma. Kazanamazsın. Tekrardan sıfıra düşme.
Ben zaten sıfırın altındayım. Çıkmasam da Aziz'i çekeceğim dibe. Bana kaybettirdiği her şeyin hesabını verecek.
Nasıl yapacaksın peki? Nasıl güç yetireceksin Aziz'e?
Sen orasını bana bırak. Benim de kendime göre bir planım var. Hüma, avcumun içinde kaçarı yok, söylediğim her şeyi yapacak.
Eğer Aziz'le savaşacaksan bile ailesine dokunma derim. Yoksa canı fena yanar.
Vallahi kimin canının yanacağı belli olmaz. Benden ilk neyi kopardıysa önce onu alacağım.
Gir.
Komiserim, arkadaşlar Vural Çakır cinayeti şüphelisini almaya gittiler. Bilginiz olsun.
Tamamdır. Hadi yine iyisin Oktay. Seninki ayağına kadar geliyor.
Kim?
Aziz Alkan.
İyi geceler. İstanbul Cinayet Şube'den. Komiser Oğuz Saral. Aziz Bey, bizimle emniyete kadar gelmeniz gerekiyor.
Sebep?
Vural Çakır cinayeti. İyi tanırsınız.
Ne cinayeti ya? Ne diyorsunuz siz? Baba ne oluyor?
Bir dakika, bir dakika. Ben öyle çakır makır tanımam. Ailemi rahatsız etmeye hakkınız yok. Buyurun, buyurun.
Aziz Bey, madem bir alakanız yok, emniyete gelir ifadenizi verir gidersiniz. Bu kadar basit. İşimizi zorlaştırmayın.
İlgim yok diyor ya. Niye üsteliyorsunuz?
Esra tamam. Bir anlayalım bakalım.
Anlayacak bir şey yok. Ben söyledim söyleyeceğimi. Buyurun.
Abi bırak arkadaşlar işini yapsın. Bir an önce gidip gelelim. Hem komiser bey haklı, olayla ne ilgin olabilir? Suçlu bulunur, konu kapanır.
İyi madem, peki gidelim.
Kartal Bey siz de.
O niye?
Kartal Bey'e de sormamız gereken birkaç soru olacak.
Ben de geliyorum o zaman.
Esra.
Geliyorum.
İyi hadi, hadi gidelim. Peki.
Hadi gidelim abi.
Buyurun.
Mert hadi gidelim biz de. Buyurun memur bey.
Selin'cim korkma, bana kimse bir şey yapamaz. Ben ifade vermem, alırım. Hemen döneceğim canım. Hüma, Selin sana emanet.
Sizi böyle alalım Aziz Bey.
Memur bey, biz sizin peşinizden gelsek. Bakın muhatap olduğunuz şahıs koskoca iş adamı Aziz Alkan. Ayıp olmuyor mu? Lütfen.
Biz kimle muhatap olduğumuzu iyi biliyoruz. Sizi aracı alalım.
Efendim?
Sesin gergin geliyor. Polisler canını mı sıktı?
Neredesin sen?
Yakınında, uzağında, sağında, solunda ne fark eder?
Sakın buraya geldim deme. Sakın.
Bak sadece seni uyarmak için aradım. Bütün derdim sana yardımcı olmak. Olacaklardan korumak.
Nereden biliyorsun polislerin geldiğini?
Gördün değil mi? Bugün abin için çaldılar kapıyı, yarın senin için çalacaklar. Yavaş yavaş. Abinin yaptıkları seni de bulacak.
Hayır, öyle bir şey olmayacak. Olmayacak.
Vural Çakır. Namı diğer Topuksuz Vural. Ölü bulundu. Ne diyorsun?
Ölmüş mü? Allah rahmet eylesin. Daha önemli işlerim var. Oyalamayın beni.
Sen bizim sorularımıza cevap ver. İşlerini sonra halledersin. Tabii buradan çıkabilirsen.
Ah gençler. Her öğrendiğinizi illa tokat yiyerek öğrenmeniz lazım, değil mi?
Vural'a yardım ediyormuşsun. Yıllardır para alıyormuş senden. Niye?
Garibana yardım etmek kitabımızın ilk satırında yazar. İhtiyacınız varsa siz de söyleyin, çekinmeyin.
Tanımıyorum dedim ya. Adını bile duymadım.
Aziz Alkan'ın manevi çocuğu sen değil misin? Kızıyla evlisin. Sağ kolusun adamın. Kesin bir şeyler biliyorsun. Hadi uğraştırma beni.
Ben kimsenin sağ kolu değilim. Adım Kartal. Hiç kimsenin hiçbir şeyi değilim.
Aziz niye para veriyordu Vural'a? Ne istiyordu ondan?
Sanık mıyım?
Eğer tanık olmayı kabul edersen buna gerek kalmaz.
Tehdit mi ediyorsun?
Evet.
O zaman yap. Bildiğin bir şey varsa mutlaka yap.
En son ne zaman gördün Vural'ı?
Görmedim.
Parayı nasıl veriyordun peki?
Gönlümden kopuyordu. Hadi açın şu kapıyı, oyalamayın benim.
Acele etme.
Ederim. Gidin kim öldürdüyse onu bulun.
Bulduk işte.
Otur yerine.
Delikanlı, senin bu arkanı verdiğin duvar var ya, ona güvenme. Çünkü ben o duvarın arkasını görebiliyorum.
Vural'ın senden başka bağlantısı yok. Ruh gibi geziyormuş herif. Çöplükte yatıp kalkıyormuş. Sen olmasan karnını bile doyuramayacakmış belli. Ne oldu sonra peki? Nankörlük mü yaptı?
Ben karşılık beklemeden iyilik yaparım. O yüzden kimse bana nankörlük yapamaz.
Bu laflar kurtaramaz seni. Boşuna yorma kendini.
Bak daha bir şey demedim. Dua et vaktim yok. Yoksa o duvarın arkasını nasıl gördüğümü sana tek tek anlatırım. Hadi açın şu kapıyı.
Yavaş.
Haddini bil lan!
Kartal ne oldu? Ne dediler?
Sorun yok, her şey iyi.
İyi misin? Bir şey yaptılar mı sana?
İyiyim iyiyim.
Ha?
Ben bir hava alacağım.
İyi tamam.
Esra, Kartal nereye gidiyor?
Baba. Hava almaya çıktın. Ne?
Söyleyin bir yere gitmesin. Söyleyin çabuk.
Tamam.
Bırak lan!
Nereye götürüyorsunuz?
Bırakın lan!
Baba! Nereye götürüyorsunuz?
Bırakın!
Abi sakin ol lütfen, avukat yolda. Mert, hadi kendine gel, biraz dikkatleri çekiyorsun üstüne.
Selin, hazırlan geliyorum. Hazırlan. Gidiyoruz.
Kartal! Kartal!
Efendim kardeşim?
Emre beni şimdi iyi dinle.
Hayırdır inşallah.
Dinle oğlum dinle. Selin'le ben gidiyoruz.
Nereye?
Bilmiyorum. Ben şimdi eve gidiyorum. Osman'la Selin'i alacağım. Benden haber bekle. Yardımına ihtiyacım olabilir.
Tamam kardeşim tamam, merak etme sen.
Haber ver mutlaka.
Kartal. Dikkatli olun.
Eyvallah.